Kur'an'la çatıştığında arzularını da alışkanlıklarını da çiğne ve parçala demişsiniz. Yani bir arzularımız var. Bunların Kur'an'la çatışması halinde bunları çiğneyip parçalamamızı söylüyorsunuz.
Şimdi niye böyle bir şey diyorum? Yani bunun nedeni belli. Kur'an'ın ne olduğuna cevap verirsek neden böyle bir şeyi söylediğimi daha iyi anlarız. Kur'an Allah'tan insana gelen bir mesaj. Biz daha evvel yoktuk. Yani daha evvel bir sperm bile değildik. Yani bundan kısa bir süre önce spermdik de ondan önce o bile değildik. Bir yokluktuk. Şu anda görüyoruz, işte işitiyoruz, ellerimiz var, bize hizmet ediyor, ayaklarımızla yürüyoruz, hafızamızla sevdiklerimizi tutuyoruz. Midemizde işte birçok şey belli şekilde hazmediliyor falan filan. Bütün bunları saydığım sistemlerin hepsine, her şeye Allah sayesinde sahibiz ve buradayız. Peki biz Allah'ın bizden ne istediğini, burada oluş sebebimizi, ne yapmamız gerektiğini neyle öğreniyoruz? Allah'tan insana mesajla öğreniyoruz. Peki o mesajın ismi ne? Kur'an. Kur'an bizi yaratan Allah'ın bize mesajı. Yani bizim yaratıcımızla irtibat noktamızın adı Kur'an. Yani arzuları, alışkanlıkları insanın Kur'an'la çatışabilir mi? Tabii ki çatışabilir. Nedir? Diyelim ki insan bir yerde ticarette diyelim ki dolandırıcılık yapmak istiyor. Kur'an'da tartıda ölçüde hile yapmayın. Haksızlıkla işte başkalarının parasını yemeyin. Rüşvet vererek başkalarına haksızlık yapmayın anlamına gelen birçok ayet var. Böyle bir arzun varsa işte para kazanmada diyelim ki üç kağıt yapmak şeklinde veyahut da dolandırıcılık yapmak şeklinde işte Kur'an'ın bir emriyle bu çakışıyor. Veyahut da ne bileyim ki paran var, şeyin var, kendi imkanlarından, Allah'ın sana nasip ettiklerinden fakirlere, muhtaçlara hiçbir şekilde vermiyorsun. Yani onu sırf kendine ayırmak, kendi zevkin için bir tek harcama diyorsun. Ama Kur'an'daki emir var yani Allah'ın bize verdiği imkanlardan başkalarına da vermemiz söyleniyor. Şimdi diyelim ki böyle içimden bir arzu geçiyor, bu paraya ben sahip olayım diye, değil mi? Veyahut da böyle bir diyelim ki belli bir alışkanlığımız var. Diyelim ki zina gibi bir alışkanlığımız var veya domuz eti yemek gibi bir alışkanlığımız var. Bunlar Kur'an'la çatışıyor bu alışkanlıklarımız. Veyahut da o arzularımız çatışıyor. Şimdi bu durumda Kur'an'la bunların çatışması demek şu demek. Aslında yaratıcımızın istekleriyle çatışıyor. Çünkü Kur'an demek yaratıcımızın isteklerini öğrendiğimiz kaynak demek. O zaman bir insanın bütün organlarımızı veren Allah'la bir isteğimiz, arzumuz çatışıyorsa ne yapmamız lazım? Tabii ki tercihimizi Allah'tan yana kullanmamız lazım. Zaten bu dünya İslam'a göre nedir? Bir imtihan dünyası. İmtihan dünyasında olması ne demek? Karşımıza belli fırsatlar çıkacak. Arzularımız, alışkanlıklarımız gerekirse onu da isteyecek. Biz ona rağmen Hep Allah ne istiyorsa Allah'ın yanında olacağız. Allah'ın belirlediği yolun üstünde olacağız.
Çünkü ben bana ait değilim ki hocam.
Evet.
Ben bana ait değilim ki. Ben aslında kendime bir emanetim. Yani bedenim bile bir emanet, hayatım bir emanet. O kadar güzel bir yerden giriş yaptınız ki hocam. Yani yokluk aleminden varlık alemine getiriyor Rabbimiz ki herhalde bu insan için en büyük rızık bu olsa gerek. Yani varlığın kendisi en büyük rızık olsa gerek. Varlık aleminden canlılar içerisinden seçiyor. Canlılar içerisinden akıllı, iradeli ve vicdanlı varlıklar içerisinden seçiyor. Ve sahip olduğumuz aslında her şeyin kaynağı Allah olunca her ne kadar bazen nefsi arzularımızla çatışsa da dediğiniz gibi bu emanete, hayat emanetine, beden emanetine sahip çıkmak gerekiyor herhalde.
Tabii ki. Ya burada imtihan dünyasındayız. Yani hiçbir şey tesadüfen ortaya çıkmıyor. Yani sonuçta bizim vereceğimiz paraya, fakirle vereceğimiz şey Allah'ın ihtiyacı yok. Fakat biz aslında vererek fakirlere kendimizin ne olduğunu gösteriyoruz veya vermeyerek kendimizin ne olduğunu gösteriyoruz. Zaten dünya hayatı kısacık gideceğiz. Yanımızda hiçbir malı şunu bunu götüremeyeceğiz. Ama imtihan dünyasının gereği işte bu dünyada işte acılar var, sıkıntılar var, eksiklikler var. Bu ortamda biz kendimiz ne yapıyoruz? Acısı olan insanların acısını paylaşıyor muyuz? Kendimiz sıkıntılardayken Allah'a gerekli şekilde dua ediyor muyuz, yöneliyor muyuz? Yani bu imtihanın bir şartı bu dünyada belli insanlarda eksiklikler, sıkıntılar, üzüntüler olması. Bizim bu şartlarda ne yaptığımızı göstererek biz kendi değerimizi veya değersizliğimizi oluşturuyoruz. Kendimizin Allah katındaki değerini oluşturuyoruz. Bu yüzden insanın karşısına her çıkan şey bir fırsattır. Bir fakirin çıkması bir fırsattır. Bir üzüntüsünün, sıkıntısının çıkması bir fırsattır. Allah'a iyi bir kul olduğunu göstermesi için, Allah'ın istediği şekilde erdemli davranmak için bir fırsattır.